Eylül ayından merhaba sevgili yengeç burçları. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Ne de olsa zorlu bir Ağustos ayı geçirdik. Her bir birey, her bir canlı kendi hayatı üzerinde etkisi tesiri altında bazı deneyimler ve dersler aldılar. Derslerimizi alarak biz yola devam edelim. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Kartların sizlere mesajları neler? Kolektif bir açılımdır. Tüm Eylül ayı açılımı tüm yengeç burçlarına şifa ve cevap olsun dilerim. Bu arada Ağustos ayında yaşadığınız zorlu deneyimleri yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve bilirsiniz birebir seanslar farklıdır. Özel seanslar genellikle çok daha farklı olur. Çünkü özel seanslar biraz da el izi parmak izi gibidir. Kişiye farklı cevapları vardır. Özellikle sorularınızı istinaden ilerlediğimizde çok farklı bir şeye dönüşür. Özel seans almak isterseniz 536 394 47 33 numaralı telefona mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Kartlarda, sosyal medyada takip, takipleşme, aile kurma, aileyle beraber zaman geçirme ya da gerçekten de aile kurmaya karar verebilirsiniz. Biraz para, biraz bütçeyi düşünüyor olabilirsiniz. Bu ay özellikle. Evet, bazı yengeç burçları sezgileriniz bu aralar çok kuvvetli ama sezgilerinizle bağlantıyı kesmeye çalışıyor olabilirsiniz. Yüksek enerjide diyor ki hayır diyor, sezgilerini, kalbini bana aç. Benim diyor sana çok güzel mesajlarım var. Şimdi bir yolculuk yapmayı düşünüyorsanız bu yüksek enerji sizi bir yolculuğa çıkaracak ama bu yolculuğa çok ani karar verebilirsiniz. Ani karar verdiğiniz için de bazı zorluklar karşınıza çıkabilir ama zorlukları aşıyor musunuz? Aşıyorsunuz ve hedefinize ulaşıyor musunuz? Evet, ulaşıyorsunuz. Bu iş gezmek için de olabilir bu yolculuk. İş ve kariyer için de olabilir arkadaşlar. İlişki içerisinde ilahi adaletten bir dönüş bekliyor olabilirsiniz. Sevgiliniz veya eski ilişkinizde hem yara almış hem yara vermiş olabilirsiniz ve ilahi adalete yalvarmış olabilirsiniz. İlahi adalet bu ay itibariyle tecelli ediyor arkadaşlar ama bunun sizi ne kadar mutlu edip etmeyeceğini açıkçası bilemiyorum. Burada maddi konularda kaygılar, maddi konularda endişeler varsa aile içerisinde, parasal konularda, zorluklarda tartışmalar yaşıyor olabilirsiniz diyor burada arkadaşlar. Maddi kaygılarınız çok fazla bu ay artabilir. Aile bireyleriyle maddi anlamda bazı tartışmalar, sorunlar yaşayabilirsiniz ama Evet, para konusunda endişeler diyor. Başkalarından yardım veya destek, belki borç, belki kredi talep edebilirsiniz. Bu arada bazı yengeç burcu arkadaşlarımızın eski ilişkilerden dönüşler var. Burada zaten ilahi adaletin tecelli ettiğini görmüştük. Eski ilişkilerden dönüşler alabilirsiniz ama burada biraz bir şeyleri tamamlamak var. Çok ilginç. Özellikle Yengeç burcu sezgileri çok kuvvetlidir. Ve gerçekten de ilahi adaletin tamamlanmasını bekliyorsa bu ay o ay arkadaşlar. Ama bunu bir tamamlama gibi görmeyelim. Aslında bunu bir şeyi tamamlayıp artık geride bırakmak olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Yani geçmişten gelen kişiyle ay ilişkimiz devam edecek mi diyorsanız bence bir şeyleri tamamlayıp artık yola öyle devam edeceksiniz diye cevap verebilirim. Ve bu arada toprak elementi kişilerden, hava elementi kişilerden destek alabilirsiniz. Toprak elementi kişilerden finansal konularda çok iyi haberler alabilirsiniz. Hava elementi kişiler de sizi zihinsel ve ruhsal olarak bu ay çok dengeleyebilirler. Sağlığınıza dikkat edin, bağışıklığınız çok iyi gözükmüyor. Lütfen bu ay sonuna kadar yedikleriniz, içtikleriniz, bağışıklığınız, biraz da vitamin takviyesi yaparsanız bu ay sizin için iyi olur sevgili yengeç burçları. Ve gerçekten iş ve kariyerde bu ay böyle biraz kendinizi yine kapana kısılmış, önünüz açılsın diye bekliyor olabilirsiniz. Ayın 14'ünden sonra böyle biraz bir iş ve kariyerde rahatlamalar, varsa sorunlar, bu konuda biraz rahatlık ve açılmalar var. Ve dediğim gibi bir para bekliyor, bir kredi çekmek istiyorsanız eğer bu konuda da ay sonuna doğru özellikle 15'inden sonraki süreçte güzel dönüşler ve haberler var arkadaşlar. Sorumluluk artışı ve bundan dolayı çözüm yolları. İnsanların sorumluluklarını, Yengeç Burcu çok fedakardır ama her zaman söylüyorum. Fazla fedakarlık fazla vefasızlık getirir. O yüzden insanların sorunlarını, bu da onların deneyimi diyerek bazen sevdiklerimizi de kendi deneyimleriyle bırakmak lazım. Kendinizi ortaya atmanıza gerek yok. Bu onların yaşam deneyimi. Manevi anlamda iyi gelebilirsiniz ama başkasının deneyimi için kendinizi çok da feda etmeyin. Yüklerinizden arının. Hayatınızdan çıkarmak istediğiniz insanları hayatınızdan çıkarmakta güçlük, zorluk çekmeyin. Kendinize haksızlık etmeyin bu konuda. Ve bir buluşma yaşanabilir diyor. Bu iş ve kariyerle ilgili olabilir. Sosyal medyada bir şey yapmak isteyebilirsiniz ama burada büyüme ve çoğalma var. Sosyal medya konularında bir reklam, bir tanıtım ya da sosyal medya üzerinden bir şey yapmayı düşünüyorsanız burada bu ay bununla ilgili bir büyüme mevcut.
Bazı konularda hırsların sizi yönettiğini söylüyor kartlar. Yani belki de en önemli konuları hırsların sebebiyle göremiyor ve arkaya alıyor olabilirsin. Çok fazla kuşku ve şüphe seni aşağıya doğru çekiyor diyor. Hırsların diyor seni yönetiyor bu ay diyor. Bu ay bunlara maruz kalabilirsiniz. Bunlar tabii size uyarılar. Bu uyarıları dikkate alırsanız hırslarınızın sizi yönetmesine ya da yanlış kararlar vermesine de engel olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yaptığınız büyük bir fedakarlık bir bitişe sebep olacak ama diyor sen diyor yaptığın fedakarlıkların karşılığında belki üzüleceksin. Belki onca şey yaptım senin için nasıl bitti diyeceksin ama aslında diyor özgürleşeceksin. Aslında diyor kendine geleceksin. Duygusal bağ kurduğun insanlardan belki de özgürleşme, arınma, belki de bir ayıklanma dönemidir sizler için sevgili yengeç burçları. Kartların mesajları bu kadar ama özel sorularınız varsa özel seans almak isterseniz 536 394 47 33 numaralı telefona mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Sizin kendi özel sorularınızı cevaplayabiliriz böylelikle. Bu açılımın da sizlere cevap, şifa olmasını diliyorum. Keyfiniz her daim yerinde olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.